Merhaba arkadaşlar, hepiniz bir video karşınızdayım. Bugün sizlerle üst direk vurma challenge yapacağız. Haydi video geçelim. Evet arkadaşlar. Üst direğimiz şurada. Gözüküyor mu? Heh, tamam. Eyvah. Neyse tamam. Direkt vurmada ustayım arkadaşlar. Direğimiz şurası. Burayı vuracağız, kıracağız. Bu için de alacağız. Ne diyorum lan ben? Haydi. Şimdi bak arkadaşlar, hep içeri girer. Burayı iyi. Ben buranın kapısını kapatayım. Bence. Bunu atacağım. Çünkü ben kocaman direkt. Oy. Babam geçti arkadaşlar. Ya o öyle bir korktum ki arkadaşlar. Ya! Şöyle yapayım. Ya! Arkadaşlar daha demin video çektim. Onda daha demin alta girmedi, şimdi üste mi girecek? En üste vuracağım. Arkadaşlar sayılır. Bir tane attım. Bir tane attım. Yine babam geçti arkadaşlar. O yüzden kapattım. Tamam. Bir tane attık. Olsun, yine sağlık olsun.
Arkadaşlar bugün Tufan'dan video belki gelir. Belki gelmez. Ama ben bilmiyorum, çok sinirlendim. Bağırıyorum. Ortalığı yıkıyorum. Yıkıyorum, yıkıyorum. Evet arkadaşlar. Olmuyor. Ama bu olacak. İçimden bir ses diyor ki olacak. Ne demişti? İçimden bir ses olacak dedi çünkü arkadaşlar. İki tane. 2. 3. Arkadaşlar orası da sayılıyor. 3. Ah, ayağım. 3. 3 hala. Arkadaşlar içimden bir ses bu da olacak diyor. Bu en üstte. Hadi be. Ya ne yapıyorum ben? Ama bak arkadaşlar bu GENÇ ÇOCUK tayfasına gelsin. Yok gelmesin. Bu ama bu kanalımdakilere, bütün videolara, GENÇ ÇOCUK tayfasına hediye olmasın. Ya niye ben? Niye atamıyorum ben? Ah. Ama bakın bu ses. GENÇ ÇOCUK tayfası benim için atlıyorsunuz ve ben de atamıyorum. Ah. Ama ark, ad, aş, dar. Bu olacak. Olmadı. Neyse son iki tane daha çekeyim. Ondan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Yeter o kadar.
3 tane attık, 5 tane atamadık. Arkadaşlar bunu atarsam devam edeceğim. 5 yapacağım bunu atarsam. Olsun, ben atmaya devam edeceğim. Ben atacağım. Genç çocuk tayfası için. Oo, 1, 2, 3. Genç çocuk. Genç çocuk. Ah, ayağım. Arkadaşlar. Ayağım çok kötü. Hastayım arkadaşlar. O yüzden sesim kötü gelebilir. Hemen şöyle ben bir şeye bakayım. 6 olmuş olsun. Ya falso alsan bir top. Ne iyi olacak da. Sen bir falso alsan ama. Neydi? Neydi arkadaşlar, neydi? Böyle kıl payı değdi. 4. Bunu atacağım. Bunu da sizin için. Bu sizin için. Olmuyor. Arkadaşlar şuraya bir tane vurayım, bitireceğim. Bir tane hadi. Arkadaşlar. Ya olacak. Ya olacak dediğimde olmuyor. İnşallah olmaz. İnşallah belki olur. İnşallah olmaz diyorum, belki olur ya. Hadi. İnşallah olmaz. İnşallah çok kötü atarım. İnşallah. Ya. <coughs> Ne yapıyorum ben? Hadi. Hadi. Arkadaşlar bir tane. Bir tane kaldı. Ya top niye o kadar yüksek kalkıyor? Azıcık. Azıcık yerden, azıcık da yukarıdan yani. Al bak böyle. Böyle ama bir dahakine kaleye git, tamam mı? Allah'ım yarabbim ya.
Atayım mı? Neyse, atsam da atamasam da bitiriyorum arkadaşlar. Neyse, bir videonun daha sonuna gelelim. Eğer video beğendiyseniz beğen butonuna gömçürün çocuğum gömçür. <laughs> Sese gel gibi yaptım Hasan abi gibi. Eğer abone de olun, bak abone. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.